Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün domates challenge yapacağız. Evet, domateslerimiz burada. Çilek gibi gözükebilir ama küçük domateslerden. Öyle göster. Anlamayanlar için.
Minnak minnak.
Şimdi biz bunu ağzımıza tıkacağız. En fazla kim takarsa, yani tıkarsa, ondan sonra diyelim en fazla ben tıktım.
Kime fazla?
Zeynep direkt şey yaptı. Ondan sonra ben Zeynep'e, Zeynep bana, yani pardon. Zeynep.
Tamam tamam. Bunları yani soru soracağım ona.
He.
Marshmallow gibi.
Ama marshmallow challenge gibi domates challenge olacak.
Marshmallow challenge. Bunu domates challenge yapıyoruz.
Bıraktın yapsıyla seni.
Bak sana domates fırlatılır. Hadi.
Hadi başlıyoruz.
Neyse. Bir. Ben sana soru soracağım.
İki. Biz ağzımız varken niye?
Tamam, taş kağıt makas.
Ha tamam, taş kağıt makas, pardon. Gel. Taş kağıt makas.
Pardon olmadı.
Taş kağıt makas. Ay.
Sen başla.
Tamam. Aa, böyle yapalım. Bak şu domates seçtim, sen bu boyutta domates yiyeceksin şimdi.
Tamam.
Al. Hangi ay doğdum?
Oh. Ha.
Ha, ben.
Hangi ay?
Hangi ay? Hangi gün? Hangi hangi gün derken hangi şeyi?
Hayır. Ha. Hayır.
Ne?
Haziran'ın yirmi beşi.
Ağzında ekmek. Tamam. Şimdi o bildiği için ben diyeceğim ama küçük yiyeceğim.
Bunu şimdi ben ne yapacağım lan? Ağzıma koydum.
Evet. O ağzında duracak. Şimdi bir ağzında duracak.
Lan bildim soruyu.
Zeynep o hep duracak.
Aa.
Şimdi Zeynep bildiği için bu da bana küçük bir ceza olacak.
Aha.
Çünkü ben büyük de yiyeceğim.
Aha.
Buraları alacağız ama. Tamam şimdi sen <laughs> bana soruyorsun. <laughs> Hadi sor.
Ha. Ha ha ha. Ha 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 ha.
<laughs>
Ha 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 ha.
Bö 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 bö.
Ha. Ha ha.
Sen. <laughs>
Ve
Zor diyor. Senin tamam. Senin. Tamam senin. <laughs> Ya gösterme lan. <laughs>
Benim.
Ay.
Nasıl olsam.
Tamam hadi da. Oha, ağzından domates kokusu geliyor.
Çünkü ağzımda domates var, ondan olabilir mi?
Onu, onu yedin, onu yedin, şunu al.
Evet, çok büyük veririm, farklı o.
<laughs> Tamam o zaman şu.
Tamam, ben sana daha büyük vereceğim.
<laughs> Tamam.
Ne git.
Belki vereceğim, ne vuruyorsun? Tamam.
Ha.
Oğlum şöyle bırak kanka ya.
Ha. Şimdi kankalar.
Al bu.
Böyle. Ay. Aha.
Hadi söyle.
Ha. Ben de soracağımı bulamadım.
Haydi sor. Onu nasıl seviyor?
Öyle ver abi ya.
Haydi sor.
Çıkartayım soruyu sorayım ondan sonra koyayım. Şey.
Ay yüz birde. <laughs> Ay, ay yüz birde çanta kaç T L?
Şu kasmaktan biraz yardımcı olun. A yüz birdeki sulu kaç T L?
Görmedim ki şuna bakayım.
Bak görmeyeceğim tabii.
Tamam.
Hadi.
<laughs> dört yirmi beş.
Cevap doksan beş.
Ebesini bildim.
Bak bana ne bak. Do nerede lan?
Biliyorum.
dört doksan beş. Belki oradan tam gözükmeyebilir ama dört doksan beş. Hmm, hadi ye.
Yedim.
Dur bunu al. Yok. Hangi küçük aldın da mı buydu? Bela buydu. Bey çıkart. Bey bak. Bey eğer öyle bir şey yaparsan. Bey.
<laughs> Tamam tamam.
Hadi çıkart.
Orada.
Ha, tamam koy onu. Koy. Bey bak. Hadi.
Oğlum sen hiç bu koyuyor yiyor ya.
Tamam bu benim. Hayır bu benim.
Al ye.
Ah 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 ah.
Ah.
Ah, koy ya.
Önce soruyu soruyorum.
Ah ah.
Bizim T V, e, bizim televizyondaki T V sekiz hangi kanalda?
Ne bileyim.
Yani bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on.
on bir.
Ne?
on bir. Ama kanalları mı ezbere biliyorum?
Sen şunu al. E ben onu ezberliyorum.
Tamam. Kapatak da. Belki gene buradan sorabilirim.
Ne ya?
Oha!
Ya çok büyük bu bana.
Ee, ağrıyor, okey. Hadi.
Ya!
Bebek! Bebek! Ya mal işler yapmayın ya. Hello.
Bitireceksin, bitir.
Ha, tamam,
Hilal bıyıklı. Aha.
Hı?
Sen.
Yok oldum.
Benden sormak yok.
Tamam soracağım.
Kesin televizyona ilgili bir şey soracak. <laughs>
Ağzımı
Ben, ben çok büyükler saçıyorsun. Ben domatesler mi takıyor?
Tamam. Şimdi, <laughs> şimdi nasıl buldum. Bizim Fox kanalı hangi kanaldaydı la?
Televizyonla ilgili yok. Bir kere şeyler sordu. Ben de bir kere televizyona sordum.
Hangi kanaldaydı?
Televizyon bitti.
<laughs> on yedide miydi?
Daha kendisi bilmiyor, bana soruyor.
Tamam. Heh, buldum buldum.
Yani tabletle ilgili falan bir şeyler de sordu.
Tamam. Lan tableti tabii sanırım günün yirmi dört saat elinde.
<laughs> Şimdi tuzunda tuz vardı da. <laughs> Tuzunu yiyeyim bari. <laughs>
Tuz nereden olmuş?
Şuna bak, annem ağlıyor. Sakız yanmıştık ya.
<laughs> Ben öyle. Hadi tamam.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Hadi ben görüşmek üzere. Bir şey yok.